Olur yapalım. Şey Yaptıktan sonra Her zaman ifade ettiğimiz gibi üreticinin, tarımın yanındayız, onların dostuyuz. Van'da da tarım adına, çiftçiler adına, üreticiler adına çok güzel işler yapılıyor, onu ifade edeyim. Öncelikle burada şimdi mesela Gürpınar'da yaklaşık kırk çiftçimiz bu sene altı bin yedi yüz ton civarında, o civarda e, silajlık mısır elde edeceğiz. Bu hayvan yemi anlamında çok anlamlı, önemli. Sadece bununla yetinmiyoruz. İnşallah bu sene elli milyon tutarında da tohum, sertifikalı tohum çiftçilerimize dağıtıyoruz. Arpa, buğday, korunga, yoncafi. Bu hem verimi yaklaşık yüzde yirmi beş artırıyor hem de çiftçilerimize büyük bir katkı olacak. Bunu çok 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 önemsiyorum. Yine tarım adına şunu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bir yıl ödemesiz, beş yıl vadeli, sıfır faizli koyun projemizi başlattık. Burada mera ıslahı var, veterinerlik hizmetleri beraber yürütülüyor. Ondan sonra koyunların sigorta edilmesi, erkek kuzu kesiminin garanti altına alınması, dişi kuzu kesiminin engellenmesi. Hedefimiz her aileye yüz koyun vermek ya da varsa da daha çok artırmak. Ama minimum yüz koyun olarak gerçekleştirmek istiyoruz.
Ee, süt üreticisiyim. Profesyonel olarak süt üretiyoruz. Ee, aynı zamanda e, tarım da yapıyoruz. E, iki yıl önce e, Kaymakam Bey ve e, İlçe Tarım Müdürlüğü tarafından e, geliştirilen mısır projesinin e, ilk şeyleriyiz, denekleriyiz, ilk e, üreticileriyiz. Hayvancılık yaparken çok ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Kaba yem üretimimiz gayet düşüktü ve biz kendimize yetemiyorduk aslında. Ee, yerel yönetimlerin bizi bu şekilde desteklemesi bizi çok rahatlattı. Bunun bize ciddi manada bir katkısı var. Ee, bu anlamda e, gerçekten Kaymakam Bey ve e, ilçe tarımına teşekkür ediyoruz.